بالافراح ليلة هنت فاطمة ليلة.
Mukaddes Abbas aleyhisselam türbesinin dört bir yanında Şaban-ı Şerif ayında gerçekleşen mübarek veladetlerin yıl dönümü münasebetiyle sevinç ve mutluluk havası hakim. Mukaddes türbe hizmetkarları, yeryüzünü nurlandıran ve meleklerin müjdelediği mübarek bir hadise olan Hazreti Abbas aleyhisselamın ağabeyi İmam Hüseyin aleyhisselamın veladetini anmak amacıyla özel etkinlik düzenledi.
نهنئ العالم الإسلامي ومراجعنا العظام.
İslam alemine ve yüce dini merciyetine Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Ehli Beytinin Şaban ayındaki veladet günleri ve İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın mübarek doğum günü münasebetiyle tebrik arz ederiz.
نحن في رحاب أبي الفضل العباس في هذا اليوم المبارك، وهو ليلة ولادة الإمام الحسين سبط رسول الله.
Bizler Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin torunu olan İmam Hüseyin aleyhisselamın doğum yıl dönümü olan bu mübarek günde Hazreti Ebu'l-Fazl aleyhisselamın avlusunda toplandık.
نهنئ الأمة الإسلامية بهذه الولادة الميمونة العطرة، ونبارك لكم ولجميع الشيعة والمحبين في العالم الإسلامي أجمع.
İslam ümmetine bu mübarek veladet hatırası münasebetiyle tebrik arz ederim.
نهنئكم نهنئ العالم الإسلامي لكم ولجميع الشيعة والمحبين في العالم الإسلامي أجمع.
İslam dünyasındaki tüm Ehl-i Beyt dostlarının bugünü mübarek olsun.
نهنئكم ونهنئ
العالم الإسلامي جمعاء وعلماؤنا الأعلام بهذه الولادات الميمونة العطرة الطيبة على قلوب شيعة آل محمد وعلى العالم الإسلامي جمعاء، ألا وهي ولادة الإمام الحسين صلوات الله وسلامه عليه.
Muhammedi Ehli Beyt'in dostlarının mutluluk yaşadığı bir günde İmam Hüseyin aleyhisselamın veladet yıl dönümündeyiz. Bu münasebetle tüm İslam dünyasına, sizlere ve ulemaya tebrik arz ederim.
Bu münasebetle eş zamanlı olarak düzenlenen bu kutlama etkinliklerine Mukaddes Abbas aleyhisselam türbesinde çalışan büyük bir hizmetkar grubu katıldı. Etkinlikte önce Hazreti Ebu'l-Fazl el-Abbas aleyhisselama özel ziyaretnamesi, ardından da Mukaddes Türbe'nin resmi marşı İzzet Ezgisi okundu. Akabinde de bu özel hatıranın sevincini yansıtan ilahiler okundu ve dualar eşliğinde program tamamlandı.